Bahçedeki gülleri, ötüşen bülbülleri, o kocaman filleri, sen yarattın Allah'ım. Sofradaki nimeti, evimde bereketi, kalbimde merhameti, sen yarattın Allah'ım. Yeri Allah yarattı, göğü Allah yarattı, güneşi Allah yarattı, ayı Allah yarattı, yıldızı Allah yarattı, denizi Allah yarattı. Bahçedeki gülleri, ötüşen bülbülleri, o kocaman filleri, sen yarattın Allah'ım. Sofradaki nimeti, evimde bereketi, kalbimde merhameti, sen yarattın Allah'ım.